Fuar nasıl geçiyor? Bize izah eder misiniz? Yani umduğunuzu bulabildiniz mi bu fuarda?
Tabii. Tabii biz de daha önceden hazırlık yaptığımız için dostlarımızı davet ettik ve ilk günden beri dostlarımız gelmektedirler ve bu şekilde bütün ürünlerimizi sergilemekteyiz. Bizler memnun ve gelen dostlarımız da memnun.
Genelde hangi ürün konseptiyle bu fuarda müşterinizlerle buluştunuz?
Çok taşlı olan hafif modellerimiz beğenilmekte ve bu konsepti biz hazırlamaktayız ve bu konsept dahilinde bütün ürünleri sunduk.
Bu fuara gelen müşteriler ağırlıklı olarak genelde yurt dışından mı yurt içinden mi sizce?
Şimdi bizim portföyümüzde hem yurt dışından hem yurt içinden olan müşterilerimiz ve dostlarımız gelmektedirler. Ama bu sene yurt dışı daha fazla ağırlıklı oldu.
Peki yurt dışı fuarlarına katılıyor musunuz?
Tabii ki katılıyoruz.
Yakın zamanda katıldığınız fuarlarla yurt dışındaki fuarla şu anda Türkiye'de karşılaştırırsak hangisi daha iyi geçiyor sizce?
Ya şimdi iç pazar olarak tabii ki Türkiye'de daha etkinlik durumundayız ama dış ülkelerdeki olan müşteri her zaman tercihimizdir.
Ağırlıklı olarak hangi bölgelerle çalışıyorsunuz yurt dışında?
Bizim Rusya ağırlıklı, Türkiye Cumhuriyetleri, Kazakistan, Özbekistan, Ukrayna. Şu an Ukrayna'da biraz politik problemler var ama nihayetinde onlarla da devam etmekteyiz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.